Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde havuzlu site içerisinde zeminden bile deniz manzarasına sahip tam müstakil sitenin köşesine gelen güzel bir villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, öncelikle villamızdan bahsedeyim biraz sizlere. Villamız 4+1 kısmı ayrı mutfak, 3 ayrı WC banyo oluşuyor. Yukarıda 2 tane güzel terasımız var. Tam müstakil sitenin en köşesine geliyor. Sitemizden bahsedelim biraz sizlere. Sitemiz 9 tane villadan oluşuyor. Tamamı müstakil. Geniş güzel bir havuz alanımız var. Zeminden güzel bir deniz manzaramız var. Hatta şöyle bir size gösterelim. Gördüğünüz üzere burada yarı olimpik bir havuzumuz var değerli dostlar. Havuz alanının başında gayet güzel bir alan mevcut. Yani güneşlenme alanı işte ortak alan olarak geçiyor zaten değerli dostlar. Gayet geniş büyük bir alanımız var. Zeminin tamamında mermer çalışması yapılmış. Şöyle gördüğünüz üzere 9 adet tam müstakil villamız var. 9 adet. Girişleri tamamen müstakil, birbirinden bağımsız, bahçeleri müstakil, izole site şeklinde yapılmış. Şöyle gördüğünüz üzere gayet güzel bir sitemiz var burada. Aynı zamanda çok güzel de bir villamız var. Villamızın fiyatını ben sizlere başta belirttiğim gibi gerçekten bölgesini şu an bugün yaparsanız maliyetini, bak bugün yaparsanız maliyetine bir villa. Sitenin en köşesine geliyor. Avantajlardan bahsedeyim biraz sizlere. Giriş şuradan değerli dostlar, sitenin en köşesine geliyor. Yan tarafta boş arazi var şu an. Tamamen müstakil. Şöyle göstereyim sizlere, zeminden bile deniz manzarasına sahip. Çok güzel bir deniz manzaramız var. Hatta buradan denizin dalgalarını bile çıplak gözle sayabiliyorum. Yani sizler de telefonu bırakın, kesinlikle ve kesinlikle gelin, kendiniz yerinde görün. Çok güzel bir manzaramız var. Doğayla iç içe neredeyse. Yani şehirden biraz uzak değerli dostlar. Daha doğrusu şöyle marketlere vesaire yürüme mesafesinde, buradan dolmuş yoluna yürüme mesafesinde, Didim'in merkezine yaklaşık olarak 1 kilometre mesafede, burada denize yaklaşık olarak 1 kilometre, Altınkum'a 3 kilometre mesafede havuzlu site içerisinde zeminden full deniz manzarasına sahip güzel tam müstakil bir villa değerli dostlar. Buranın sana zahmet bir dışarıdan bir daha göster, ondan sonra içeri geçelim. Hatta şu köşede göstersene, orada engebe var, ben yukarı çıkamayacağım. Gördüğünüz üzere burada köşe başına geliyor dostlar. Tam köşe başına geliyor. Sitenin içerisinde böyle tam ortadaki villalardan biri de değil. Tam köşe başına geliyor. Kendine ait bahçe alanları mevcut. Dediğim gibi tam müstakil bir villa. Fiyatı da ben sizlere başlıkta belirttiğim gibi bugün neredeyse maliyetine ve sanırsam müstakil villa olarak Didim'in, daha doğrusu şu an Didim'in en uygun villası diyebilirim. Hesapladım çünkü diğer emsallere falan baktım. Hepsi bitişik nizamda 5,5'lar. Hatta fiyatı da içinde geçirmiş olduk. Güncel fiyatımız 5,5 milyon TL dostlar. Normalde ben videonun içerisinde geçirmiyorum çünkü fiyatlar güncelleniyor ama burada bir istisna edelim. Güncel fiyatımız 5,5 milyon TL, neredeyse maliyetine güzel bir villa diye hep beraber geçelim.
Şimdi sitenin birkaç tane yerinde böyle girişler verilmiş. Mesela bu giriş bu villaya ait dostlar. Şu giriş bu villaya ait, diğer giriş de diğer villaya. Yani girişleri tamamen müstakil. Şöyle gösterecek olursam sizlere, buradan böyle de ayrılmış. İstenirse bu kapanabiliyor. Buradan geldiniz böyle kendi alanınıza geçiyorsunuz. Buradan şöyle bir göster. Hatta gel istiyorsan balkonda da gösterebilirsin. Burada ön tarafta gördüğünüz üzere yolumuz mevcut. Yoldan 5 metre çekmesi yapılmış. Burada arka tarafı gezmedim çünkü şurada bir engebe var, o yüzden gezmedim. Çelik kapının ön tarafından da gördüğünüz üzere çok güzel bir deniz manzaramız var. Yeşillikler içerisinde tam müstakil bir villa değerli dostlar. İçeri geçelim şöyle. Girişten girdiğimiz gibi hemen gördüğünüz üzere şöyle bir hol alanımız var. WC'miz var. Buranın sana zahmet sırasıyla tanıt. Gayet güzel bir duşakabin WC alanı hazırlanabilir burada. Hani villanın yaşı sanırsam şu an dediğine göre, mal sahibinin dediğine göre 15 yaşında dostlar. Burada gördüğünüz üzere yukarı çıkıyoruz. Şurada da mutfak alanımız geliyor. Kısmi ayrı mutfak da denebilir aslında. Şöyle bir mutfak alanımız var. Buzdolabı alanı bu tarafa hazırlanmış. Burada gördüğünüz üzere evyesi vesaire tamamen hazırlanmış. İstenirse bunlar değişebilir. İstenirse bunlar bu şekilde kullanılabilir. Yalnız şunu da altını çizelim. Dışarıda belirtmedim sizlere. Bu güncel gördüğünüz eşyaların tamamı fiyatın içerisinde dostlar. İsterseniz bunu atar, isterseniz satarsınız. Size kalmış bir durum. Yalnız eşyaları çok güzel. Mesela şu mobilya malzemesine baksanıza. Yani bugün emin olun 50 bin liraya alınmaz bu malzeme. Emin olun bugün 50 bin liraya alınmaz. Ha, birkaç malzemesini vesaire atabilirsiniz, satabilirsiniz ama bence bu mobilya malzemesini atmayın, satmayın. Bugün alınmaz dostlar. Bugün alınmaz. Mutfak alanımız buradaydı. Şöyle geldik. Burada da oturma alanımız mevcut değerli dostlar. Salon ve oturma grubumuz mevcut. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir alan. Klimaları vesaire mevcut. Ortada bir avizemiz var. Buranın sana zahmet. Bu şeyleri ev sahibi kendisiyle beraber götürmüş. Şurada ferforjelerin anahtarları var dostlar. Büyük bir balkonumuz var gördüğünüz üzere. Gayet kullanışlı. Normal şu anki villalarda olmayan balkonlar. O yüzden ben sizlere biraz böyle aktarmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde yukarı geçelim. Bölgesinin dediğim gibi şu an neredeyse maliyetini, hatta en uygunu da demiyorum. Çünkü bu fiyata müstakil villa yok değerli dostlar. Bu fiyata müstakil villa yok. Gördüğünüz üzere burada bir hol alanımız var. 3 adet odamız var. Bir adet WC banyomuz var. İlk odamızdan başlayalım. İlk odamız çocuk odası değerli dostlar. 2 tane tekli baza sığmış. Şöyle gördüğünüz üzere hareket alanı da gayet kalmış. Karşıda dolabı, klimaları vesaire her şey mevcut. Yalnız oda seçimleri ve gayet büyük, yani oda seçimleri bayağı büyük dostlar. Çok küçük odalar değil. Aynı şekilde burada da gördüğünüz üzere ranzalı, daha doğrusu orası misafir odası olarak düşünülebilir. Burası da çocuk odası olarak düşünülebilir. İki kişilik bir ranzamız burada mevcut. Yine aynı şekilde kliması var. Her odada klima mevcut. Gördüğünüz üzere burada bir dolabımız var. Yine aynı şekilde burada da bir balkon alanımız var. Dedim ki biz bu balkonları açamadık. Şöyle açamadık.
Değerli dostlar, anahtarları kendileriyle beraber götürmüşler. Sadece çelik kapının anahtarını bırakmışlar burada. O yüzden biz işte gördüğünüz üzere balkon tarafına geçemedik. Onun için de kusura bakmayın ama dediğim gibi kesinlikle merak ediyorsanız yerinde görmenizi tavsiye ederim. Şöyle geldik. Burada ortak WC banyo alanımız var. Hilton lavabosu. Burada da ne yapmışlar? Gayet güzel bir duşakabin alanı hazırlamışlar. Oturaklı. Burada işte rezervuarı mevcut. Burada da termosifon sistemi mevcut. Burası sana zahmet iyice bir göster. Gayet geniş, büyük bir WC banyo değerli dostlar. Duşakabini vesaire falan gayet de güzel görünüyor. İstenirse kullanılabilir. Hiç değiştirmeye de gerek yok değerli dostlar. Geldik ana yatak odamıza. Şöyle gördüğünüzde yine burada da klimamız mevcut. İki kişilik bir yatak takımı sığmış buraya. Bu tarafa şöyle gelmiş. Aslında istenirse bir ebeveyn banyosu da kurulabilirmiş ama burada şöyle gördüğünüz üzere kahve falan için gayet güzel bir alan, oturma alanı falan da buraya hazırlanmış. Dolabı vesaire mevcut burada değerli dostlar. Bir de evimizin içerisinde çelik kasası mevcut burada. Şöyle gösterecek olursam duvara gömülü bir çelik kasamız var. Dediğim gibi balkonlara ben çıkamadım şu anahtar yüzünden. Keşke çıkabilseydik, daha güzel olacaktı. Her balkondan, her odasından deniz manzarasına sahip ve kocaman balkonlarımız var. Emin olun sıfır villalarda bu balkonlar yok. Çünkü emsal teşkil etmiyor dostlar artık. Emsal teşkil etmiyor. Yeni yapılarda bu kadar izin verilmiyor değerli dostlar. Geçelim şöyle. Dediğim gibi Didim'de şu an bu fiyata tam müstakil bir villa yok. Çünkü dublekslere bu paraları istiyorlar artık. Yani siz de bir binadan bir dubleks alacağınıza buyurun gelin. Kendinize havuzlu sitede tam müstakil bir villa almanızı tavsiye ederim. Üst kata geldik. Burada iki adet terasımız, bir adet WC banyomuz, bir adet de odamız var. Ben terastan başlamak istiyorum bugün sizlere. Şimdi adamlar teras yapmış. Teras yapmış dostlar. Burada şöyle gördüğünüz üzere yaklaşık 15 hatta 16 metrekare genişliğinde bir terasımız var. Bir de iki tane depomuz var. Mesela bir de bu depomuz var. Bir de burada depomuz var. İki tane depomuz var. İki tane terasımızda toplamda 4 adet depo var dostlar. Kocaman şu alanların tamamını depo yapmışlar. Şöyle etrafı da biraz buradan göstersene zahmet. Gördüğünüz üzere hemen şu yolun dibinde market vesaire mevcut dostlar. Dolmuş yoluna yakın bir konumda, dolmuş durağına yakın bir konumda, buradan deniz manzarasına sahip. İstenirse aslında bu teras kapanabilir. İstenirse bu terasın üstü de kapanabilir. Nasıl söyleyeyim sizlere? 4+1 değil de 5+1 bir villada yapılabilir değerli dostlar. İstenirse bu şekilde de kullanılır. Gayet de kullanışlı diye düşünüyorum.
Geldik yine burada da iki tane tekli baza koymuşlar. Aynı şekilde dolabıyla vesaire, klimayla vesaire mevcut dostlar. Deniz manzarasına sahip burada da aynı şekilde. Yani iki tane yatak gelmesine rağmen hareket alanı da gayet kalmış diye düşünüyorum. Yine bir de burada da gördüğünüz üzere şöyle bir WC banyomuz var. İstenirse buraya bir düşekabin gelebilir dostlar. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı vesaire. Yani WC banyo alanları büyük ama dediğim gibi hani yaşından dolayı malzemeleri biraz eski. Geldik şöyle bir diğer terasımıza. Yine burada da şurada bir depo, burada da bir depo alanımız var. 4 depo, hatta yanılmıyorsam şuraya şey mi koymuştu? Çamaşır makinesi mi koymuştu? Heh, aynen. Beko'nun sıfır bir çamaşır makinesini koymuşlar dostlar. Dediğim gibi istenirse birkaç tane malzemesi sıfır dostlar. Bunlar hiç çıkarılmaz. Bu şekilde kalır. İstenirse diğer malzemeler çıkar. Diğer malzemeleri ister satarsınız, ister atarsınız. Size kalmış bir durum. Malzemelerle beraber 5,5 milyon TL'ye deniz manzarasına sahip havuzlu bir site içerisinde tam müstakil sitenin köşesine gelen güzel bir villa. Baksanıza görüntü buradan da gayet şık görünüyor. Bütün villaların emsalleri aynı dostlar. Metrekareleri vesaire aynı, girişleri müstakil. Baksanıza şu denizin manzarasına. Belki telefondan da fark ediyorsunuzdur. Dalgasına kadar her şeyi rahatlıkla görebiliyoruz. Adalara kadar falan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani denize yakın dostlar. Denize yakın, buradan yürüyerek bile gidip gelebiliyorsunuz. Yanılmıyorsam en fazla 1 kilometre mesafede rahatlıkla yürüyerek de gidip gelebilirsiniz. Didim'in merkezine yakın, denize 1 kilometre mesafede havuzlu site içerisinde daire almayın dostlar. Daire almayın. Yatırım olsun, çocuklarınız, torunlarınız için yatırım olsun. Gelin burada güzel bir villa almanızı tavsiye ederim. Tatilin keyfini burada doyasıya yaşayabilirsiniz. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere neredeyse bedavaya güzel bir villa. Bu fiyata yapamazsınız dostlar burayı. 5 milyon TL bandında güzel bir villamız var. Pazarlığımızda mevcut eşyalarla beraber satılık. Siz de detaylı bilgi için hemen sol tarafta bulunan numaradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.